Selam herkese Miners DAO üyeleri. Yepyeni bir YouTube videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Türkiye topraklarından çıkmış en başarılı oyun stüdyolarından birinin Web üç tabanlı GameFi projesi Pethereum'un tanıtım videosunu çekmek istiyorum. Pethereum'un eğer adını duymadıysanız benim sayemde, Miners D A O'nun bilgileri sayesinde Pethereum'la alakalı yepyeni şeyler öğreneceksiniz. Hazır olun, güzel bilgiler geliyor. Sizlerle birlikte güzel bir inceleme yapacağız. Lakin videoya başlamadan önce eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir beğeni süper olur ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edip lütfen destekleyin. Eğer sen de bir oyuncu kimliğine sahipsen ve Web iki oyunlarından sıkılıp Web üç oyunları vizyonunu gören bir insansan veya ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsan Miners DAO sosyal medya hesaplarımızın hepsinin açıklamaları bizim YouTube videomuzun açıklamalar kısmında olacak diye hatırlatmak istiyorum. Öncelikle gelin Pethereum'un oyun stüdyosu olan Loop Games'i inceleyelim. Loop Games'in LinkedIn hesabına şöyle bir baktığımda, genel bir bakış attığımızda Ankara tabanlı bir oyun stüdyoları olduğunu görüyoruz. iki bin on dokuz yılında kurulmuşlar. yüz milyondan fazla indirmeye sahipler. üç milyondan fazla D A U ve, e, elli milyondan fazla da app üzerinden gelir elde etmişler. Bunlar çılgın rakamlar. Bu şekilde incelediğimizde buradan konumlarını görebiliyoruz. Bilkent Bulvarı Çankaya'da yer alıyorlar. Kişilere girdiğimizde de burada çalışanları görebiliriz. Lakin bu kısımlar pek önemli değil şu anlık. Sizlerle birlikte Loop Games'in ana sayfasında göstermek istediğim iki önemli kısım var. Bunlardan bir tanesi bu haber. Loop Games, Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında ihracat olarak bilişim ve yazılım sektöründe şampiyonu oldu. Yani bir oyun stüdyosu Türkiye'nin ihracat şampiyonu oldu ve toplamda Türkiye'ye altmış bir nokta dört milyar dolar ihracat geliri elde ettirmişler. Gerçekten boş bir projeyle bir video çekmiyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Loop Games'in diğer bir haberine bakalım. Loop Games bir yıl önce neredeyse şunu söylemiş. yüz milyon dolara yakın oyun projelerini ama sadece blockchain alt tabanlı olan geliştirmek için harcayacaklarını söylemiş. Pethereum denilen oyun geçen seneden beri hazırlanıyor ve sizlerle birlikte Pethereum'un ana hatlarına hep birlikte bakacağız. Pethereum'un oyun stüdyosu olan Loop Games'i tanıdıktan sonra bir de kısa bir web sitelerini ziyaret edelim. Evet, oyunlarımızı inovasyonla birlikte, aşkla birlikte, tutku ile birlikte yapıyoruz diyorlar. Oyunlarını şöyle bir baktığımızda oyunları arasında Match üç D var, Match Tile üç D var, Pethereum. Bizim bugün inceleyeceğimiz oyun ise Pethereum. Diğerlerini açıkçası incelemedim, hiç de oynamadım. Ozan Mers olarak Pethereum'un ilk çıktığı zamanlardan beri takip ed- ediyorum. Efe Bulduğumda YouTube kanalında Pethereum'la ilgili videosu var. Evet arkadaşlar, Pethereum'un Efe Bulduğum kanalında Winning Circle'da eski konuşmalara baktığımda ilk kez on yedi Ocak tarihinde Loop Games projesini herkese tanıtmak istediklerini söylemişler. Ben de burada yer aldığım için biliyorum. Burada ise linklerini paylaşmışlar. Daha sonra ise Loop Games'in C E O'sundan bir mesaj. Ben de ilk kez bu linke tıklayarak buradan e, ön ayak olmuştum ve burada tanışmıştım. Pethereum'la alakalı e, C E O'suyla birlikte ama da var. bir saat on üç dakika süren bir ama. Yani Efe Bulduğun hem danışman olduğu bir proje, aynı zamanda da Türkiye çapında ihracat şampiyonu olmuş bir proje. Boş bir projeden bahsetmiyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Pethereum oyunu nedir diye baktığımızda ise Pethereum Play to Earn konseptli, yani oyna kazan konseptli Metaverse oyunudur diyor. Ve şöyle bir genel olarak baktığımızda kendi petleri, hayvanları var. Bu hayvanlar N F T şeklinde ve bunları bedava oyun oynayarak kullanabiliyorsunuz. on üç milyar tane eşsiz hayvanlar var ve hepsi de N F T formatında satılıyor. Bunların hepsini şimdi detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdi sayfalarına girdim. Pethereum'un ana sayfası bu. Şöyle genel bir baktığımızda işte bu hayvanlar bizim N F T'lerimiz olacak. Bunların nadirlik seviyeleri var. Ben bilgisayar olarak yani o Google veya Mac kullanmadığım için daha Şu anda indiremiyorum ama telefonumda Pethereum mevcut. Hatta oynamışlığım bile var. Sizlere o kısımdan göstereceğim. Lakin ilk önce genel bir bakışımızı atalım. Pethereum nedir? Şu şekilde de Türkçe çeviriye tıklayarak da sizinle görebilmenizi sağlamak istiyorum. Dediğim gibi bahsetmiştim, Play to Earn konseptinde N F T'lerin asset olarak kullanıldığı bir proje. Aynı zamanda da Metaverse projesi. <clears throat> Metaverse'ünüzde N F T'lerinizi ücretsiz olarak kullanabilirsiniz diyor. Daha fazla öğrenmek isteyenler buraya tıklayabilir. Look Games'e ben size kısa süre önce tanıştırdım. Look Games oyun stüdyolarını öğrendiniz. Kendi tokenları var. P E T adında ve N F T'ler satışları P E T ile birlikte yapılıyor. Petleri de oyun içinde kullanacağız. Birazdan ise white paper'larındaki tokenomi kısımlarında da bunları inceleyeceğiz. Evet, Share with D A O diyor. D A O olarak da katılım, e, sağlamamız mümkün. Pethereum'da D A O olarak da yer almak mümkün. iki bin yirmi bir yılın roadmap'lerini yayınlamışlar. iki bin yirmi bir yılında ilk kez neleri yapmışlar diye buradan inceleyebilirsiniz. Bunlar eski veriler olduğu için, e, sizlerle birlikte tekrar okumayacağım. Lakin kısa bir özet geçmem gerekirse şu tarihlerin hepsine gerçekten biat ettiler. Adamlar dedi ki biz oyunu çıkaracağız. O tarihleri çıkardılar. Oyun şu anda oynanabiliyor. iki bin yirmi üçün Q birinde, yani şu anda oyun herkese açık bir şekilde oynanabiliyor. Bunun da bilgisini vereyim. Ben daha öncesinde, e, Open Beta'da bana testnet üzerinden deneyim kullanıcı, e, olarak link vermişlerdi. Ben o şekilde tecrübe etmiştim. N F T'lerde düşürmüştüm. Lakin hiç bir tanesini satılığa bile çıkarmadım. E, en fazla da zaten üç nokta üç nadirlik değerinde olan bir Pethereum var yüksek olarak. Genellikle ortalaması herhalde iki nokta beş iki nokta yedi falandır diye düşünüyorum. Ve iki bin yirmi dört yılında Pethereum'un mobil oyununun hepsi release edilecek diyor. Tokenomilerine baktığımızda staking, um, stake ödülleri için yüzde yirmi üç ayrılmış. Takım için bence çok fazla ayrı, e, ayrılmış. Açıkçası yüzde yirmi bir çok fazla. Genellikle derler ki yüzde yirminin üzerinde takım içine ayrılan projeler genellikle fake olma potansiyelleri mevcuttur. Lakin Pethereum için bu durum söz konusu değil. Yine de kulağınıza küpe bulunsun. Eğer bir takım çok fazla kendisine tokenomisinden ayırıyorsa bir çıkar ilişkileri ya da vurkaç ilişkileri olabilir. Lakin Pethereum'u burada ayrı tutuyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Marketing için yüzde on dört. Normal bir oran.
Ee, Play to Earn kısmı için yüzde ona yakın ayrım yapmışlar. <clears throat> Advisor'lara yüzde dört ayrım yapmışlar. Airdrop'lara da yüzde bir nokta bir, yüzde bir nokta bir buçuk yapmışlar. Buradan da daha fazlasını inceleyebiliriz. Bize alakadar eden Miners DAO'da birçok kişi Efe Bulduk sayesinde tanıdı. Efe Bulduk burada kendisi ışıl ışıl duruyor. Takımı da şu şekilde inceleyebilirsiniz. Güzel bir takım var. Mert denilen C E O çok başarılı bir e, oyuncu ve tasarlayıcı. Gerçekten de başarıları takdir edilsi. Şu anda ise dediğim gibi Apple Store'da ve Google Play Store'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Marketplace'e girelim. Marketplace'e girdiğimizde ise şu anda petlerin hepsi çıkacak. Şu anda en fazla düşürülmüş dört nokta üç nadirliğinde bir hayvan var. Ee, herhalde beş nokta sıfır en nadir oluyor. beş yıldız olarak düşünüyoruz. Burada ise isimler var. Hatta benim hayvanım üç nokta üçtü. Bu kadar dört nokta dörtlere ulaşamadım. Ne şey dört seviyelerine ulaşamadım. Lakin en yakın zamanda ulaşmak isterim. Şu ana kadar beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz sekiz pet N F T'si sahneye çıkmış. Yani bu kadar N F T çıkarılmış insanlar tarafından. Marketplace'e şöyle bir genel olarak baktığımda ise ben kendi hayvanımı bulmak istiyorum. Şöyle filtre yapalım. Hangi hayvan benimdi hatırlamaya çalışıyorum. Hatta şunu üç nokta üç yapalım. Filtre yaptım. Şuradan hayvanları görebilirsiniz. Buradan da filtreleyerek hayvanlarınızı bulabilirsiniz. Hatta hayvanın adı üç nokta üç gibi bir isimdi. Şöyle bir bakayım, üç nokta üç. Evet. üç nokta üç bulunamadı galiba. Ben şu anda bir inceliyorum. Hem siz de hayvanları şöyle bir genel olarak görmüş olun dostlarım. Burada bir sürü isim verilmiş hayvanlar var. Hepsi farklı. Bunları ayırt etmek için şu ayaklardan anlaşılıyordu diye hatırlıyorum. Lakin yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok uzun zaman oldu ben bu oyunu keşfedeli ve varlığını bileli. Sizlerle ise bugün paylaşmak kısmet oluyor. Daha rahat olabilirsiniz çünkü piyasanın da kötü olduğunu varsayarsak siz de erken keşfedenlerdensiniz ve Pethereum'u önceden biliyor olmak bence çok büyük bir artı ve Türkiye'ye de getirdiği ihracat seviyesini de göz önünde bulundurduğunuzda boş bir projeden bahsetmiyoruz. Bunu da gönül rahatlığıyla kendinize görebilir, inceleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben hayvanımı maalesef ki şu anlık bulamadım. Lakin telefon ekranında birazdan yansıtma yapacağım.
Videonun geri kalanında oyunun YouTube e, videosunda benim oyun oynarken telefonumun yansımasını göreceksiniz. Oradan ise inceleyebilirsiniz diye geçiştireyim şu anlık. Evet. <clears throat> Marketplace'ini kapadım. Play to Earn konseptinde buraya bizi yönlendirdi. Learn More dediğimizde ise büyük ihtimalle aynen öyle white paper'a götürdü. Buradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Biz ekonomik kısımlarına bakalım. N F T Marketplace'imiz var. Buradan hayvanları alabiliyoruz ya da hayvanları satabiliyoruz. Burada yumurtalar var. Ee, N F T'lerinizi çiftleştirme yöntemiyle birlikte yepyeni türler oluşturabiliyorsunuz ve bu şekilde de al ver gülüm yapabiliyorsunuz diye söylemiş olalım. N F T'leri stake edebiliyorsunuz. Ana token'ınız P E T, yani Pethereum'un Pet'i. Şöyle küçük bir Metaverse'e geçiyor. N F T Marketplace'ini birazdan inceleriz. <clears throat> Pettoku oyunlardan bahsedelim biraz isterseniz. Şimdi Pettoku bildiğiniz Tetris. Tetris oynuyorsunuz ve buradan kazanmaya çalışıyorsunuz. Oyun içinde şu anda hiçbir para değeri olmayan elmas şeklinde e, asetler var. Onları kazanmaya çalışıyorsanız o şekilde de yumurta doğurabiliyorsunuz. Oradan yumurta doğuyor. Tetris, Tetris'e benziyor. Pettoku da Tetris'e benziyor. Aslında ikisi de benim gözümde aynı. Flappy Pets var. Burada Flappy Bird oyununu hatırlayacaksınız. Uçuyorsunuz. Bir sürü seçenek var. Pet Crush, Candy Crush Türkiye'nin yine çok sevdiği oyunlardan bir tanesi. Bunu ise pethereum petlerle birlikte harmanlayıp Candy Crush versiyonunu sunmuş. Shell Pets adında bir oyun var. Jumpy Pets var ve Memory Pets var. Bunları şu şekilde geçmiş olalım. Turnuvalar yapılabiliyor. Turnuvaların da tabii ki ödülleri oluyor. Bunların hepsini detaylı incelememiz mümkün. Şu şekilde de yine çevirimizi yapalım. Hepsini almadı. Ne diyor arkadaşlar? Şeffaf ve topluluk e, önemli. Tabii ki de D A O olarak giriyorsanız şeffaflık her zaman önemli oluyor. Sizler iyi anlayabilin diye şuradan çeviri yapıyorum. Pethereum'lara sahip olmamız gerekiyor. Pethereum oyun içindeki asetlerimizi gösteriyor. Ve bu şekilde de biz D A O'larda eğer Miners D A O'da Pethereum'da yer alırsa Peta, P E T token'ını aktif olarak kullanmak zorunda kalacak arkadaşlar diyelim. Şimdi geri kalanlara bakalım. D A O biletlerinin miktarlarına göre oy kullanmaya sahipler. Miners alabiliyorsunuz ki Star Atlas ilgilileri çok fazla. Aslında konsept yine aynı. D A O'nun zaten amacı da bu. Burada ise sadece bilet sistemi var. <clears throat> Şimdi ise tokenlarını girelim. on milyar olması lazım. on milyarlık bir supply'ları var. Binance Smart Chain ağında yayınlanıyor. Ee, pethereum, bunları söyleyelim. Unlock schedule'larına baktığımızda ise bu şekilde dağıtımı düşünülüyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ise e, kapalı yani kilitleme takvimini incelediğimizde ise planlamayı bu şekilde yapmışlar. Görseli yakınlaştırıyorum. İlk üç sabit olan iki tane şey var. Likit havuzu, hatta azalarak mı gidiyor? Yok, hayır. Azalarak gitmiyor. Likit havuzu ve genele sunacakları tohum satışı. Bunların ikisi sabit. Yani dümdüz gitmiş, aylar boyunca da gidecek. Bu şekilde planlama bu. Şimdi gri olan kısma baktığımızda ise stake etme ödülleri. Stake etme ödüllerine baktığımızda ise üçüncü aydan sonra yavaş yavaş ivmelenerek yükseliyor. Ve yirmi yedinci ayda ise bir durgunluk dönemi ve buradan sonra sabit gidecek. Bunu anlamanız kıymetli. Play to Earn kısmında ise yine aynı şekilde üç ay yirmi yedinci aydan sonra sabitleniyor. Diğer kısımları da bu şekilde inceleyebilirsiniz. Ya bunlar ne anlama geliyor diyecek olursanız bunlarla ilgili yine tekrardan detaylı incelemeler yapacağız. Merak etmeyin. Hepiniz GameFi projeleri, Metaverse projeleri ve N F T projeleri nelere dikkat edilmeli, hangi kısımlarda ben ne yapmalıyım, bunları hepsini Miners DAO olarak sizlere konsept olarak hazırlıyoruz. Sizlere çok yakın zamanda çok güzel duyurularımız olacak. Lütfen heyecanla bizleri bekleyin arkadaşlar. Şimdi tokenomilerine baktığımızda ise P E T'e bakalım. <clears throat> Bu şekilde diyelim arkadaşlar. Roadmap'lerinde de zaten açıklamalarını yapmışlar. Bizi ise iki bin yirmi üç yılında neler bekliyor diye bir bakalım. Birinci oyunun e, yayınlanması mevcut ve dünya çapında <clears throat> kullanıcı edinme lansmanı olacak. Şu anda Türk kullanıcılar tarafından daha çok tercih ediliyor. Bunu yaymak istiyorlar büyük ihtimalle. Q iki kısmında ise e, arazilerin inşaatı başlayacak. Bunlar inşa edilecek ve P E T token'ı tüm herkese public olarak yayınlanacak. Bunları da söylemiş olalım dostlarım. Şimdi ise sizlerle birlikte gelin mobil kısmına geçelim.